Ya bırak şarjı abla. Bırak. Deniz.
Ha. Oğlum ver şunu ya.
Biz abinle hayat derdine düşmüşüz. Sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar benim doğum günümde Yağız Berke benim abime yalan söyledi. Ne bileyim saz çalabiliyormuş. Saz çalabiliyormuş. Ve abime yalan söyledi Yağız Berke. Bir de yemin etti arkadaşlar, Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın dedi. Yaptığı şey anca şu. Lan ben hem saz hem de gitar çalıyorum. Sen ne diyorsun? Aa, ne oldu? Ne oldu? O benim tabletim. <laughs> Hadi. Hadi küçük edeceğiz gerçekten. Ablamı gıcık ettirmece challenge. Ya işte. He.
Ben ne dedim?